Ben Yusuf Eroğlu, Uzunlu doğumluyum. bin dokuz yüz elli beş doğumluyum. Ee, askere gittik geldik. Askere gitmeden evvel Kayseri'de dede kaldım geldim. En son askere gittik geldik. Askerden geldikten sonra evlendik. Evlendikten sonra bakkal dükkanı açtım. Dört sene bakkallık yaptım aşağı caminin önünde. Oradan sonra ev buraya getirdik. İki sene buradan eve, oradan gider yayan gider gelirdim. Vesait yok, bir şey yok. İki sene sonra buradan dükkan tuttum. Buraya geldim, manav dükkanı açtım. Manav dükkanı açtım. Dört beş sene de manav dükkanlığı yaptım. Bu arada daha başka bir işler de yaptık. Manavın içinde. Yani yapmadığım iş kalmadı. Mobilya da sattım, masa sandalye de sattım, tüp de sattım. En son tüpçülüğe geçtik. Tüpçülüğe geçtik. yirmi beş sene tüpçülük yaptım. Tüpçülük yaparken altımda arabam yok, atım yok. Sırtımda tüp taşırım, takır yaşarım evde.
Ya.
Dadaş Şavkı'nın evine sırtımda. Dayımın usulünün evine sırtımda götürürdüm buralara tüpleri. Allah'ıma bin şükürler olsun. Allah'ım Rabbim en son araba da verdi, at da verdi. Rahatladık da çok şükür. Husus ara kamyon aldım. Eline aldım. Sorguna giderdim. Oradan tüplerimi ben kendim doldurturdum, getirirdim. Hani kendim doldururdum derken arabamla giderdim, boş tüp götürürdüm, doldurur getirirdim.
Araba.
Bir Dodge pick-up aldım. Aldım on birinci ay. Şöyle kar yağdı aldığım gün. Aldığım gün yağdı kar. Akşam prova yapmak için yola çıktık. Arabayla prova yapıyor. Daha şoförlük ne bilmem. Direksiyon tutmadım daha o güne kadar. Aşağıdan gelirken beşinci vites mi, dördüncü vites mi? Salladım geliyorum. Şuradan döneceğim, viraj alacağım. Hiç vites küçültme yok, ayağımı gazdan çekme yok. Bir elektrik direği var kocaman. Onu kıl payı kurtarmışsın.
Ya.
Onu kurtarmışsın. Bir yana geldik Ceren'in Mehmet Ağa'nın kapıya. Al varıyor kaldırıma. Kocaman akasya ağacı. Şu şeyden kalın, lambadan kalın akasya ağacı. Kurt, ara, akasya yattı şöyle, araba üstüne çıktı. <laughs> İçindeyim, inmedim.
Ne ineceğim?
Araba çalışıyor. Geri vitesine taktım, araba gitmedi. Askıya aldı.
Bu üstünde duruyor kasanın üstünde. Arabayla pek.
Araba kasada duruyor. O zaman resimler yok ki çekseydik.
Biz tek telefon açardık resimcileri.
Yola, yola çıktım, beş altı kişi gidiyorlarmış.
Fotoğrafçıları.
Çağırdım, onlar arabaya gittiler. Erkan'la Mehmet Kutçu'ydu. Duymuşlar. Sanayide çalışırlardı. Eyvah babamı kaza yaptı demişler. Bir de koptular geldiler ki aynen evi görsen. Komşular göz aydına geliyorlar arabaya hayırlı olsun ha.
Araba kasanın dalında.
Manavlık yapmaya başladık işte geliyor gidiyor manav çok mal getirirdim. iki üç ton mal getirirdim. Her meyveden zepseden yirmişer kasa. Tek manavdım ki o zaman nüfus kalabalık, memur çok. İnanın ki evin zepsesini ayıramazdım. O kadar kalabalık.
Memur çordu.
Şöyle bir kucak şey geldi. Büyük bağdan ıspanak. Ben şey, kulakları çınlasın, uşaklar küçük daha Erkan Mehmet. Buna giderken tembih derdim. Hamuru yoğur.
Bana ne ettin hiç aklım yok.
Ben gelene kadar sabah saat beşte giderdim.
Gittiğim börekte ne var? İki tane.
Beşte giderdim. Pazardan gelirdik işte saat on on birde. Geri gelmez bir bağ ıspanak hemen buraya gönderirdim. Burada bu işte ne yaparsa kırk elli tane yapardı. Saat üçte, iki buçuk, üç, üç buçuk gibi ıspanak börek gelir. Fakat böreğin yiyecek adamlar hazır.
Bekliyorlar.
Börek bana geliyor da yiyecekler hazır. Soba yanar. sekiz on kişi var. Belli adamlar. Hep gelirlerdi.
Sen, sen kaç tane yedin ona?
elli tane börekten bana üç tane düşmez. Bu arada ne oldu ne oldu? Yusuf elli tane, on beş tane börek yedi. on sekiz tane ıspanak böreği yer. Rahmetli Nurettin derdi. on sekiz böreği yemiş, on dokuza zıttı. on sekiz böreği yemiş, on dokuza gelince Cevahir eline vurmuş oklayla. Bir gün bahar ağzı milletvekili, milletvekili seçimi var. Bu yine aynı böreği göndermiş. O zaman yirmi tane falan aldı.
Erkan tepsiyle almış gelmiş. Bakmış ki içeride millet aynı millet bekliyor. Sobanın başında oturuyorlar. Yanımda Ömer Ağa'nın dükkanı vardı. Böreği oraya götürmüş koymuş. İçeri girdi bomboş. Börek yok. Baktılar ki börek yok. Oğlan bomboş geldi. Kalkan gitti, kalkan gitti. Erkan dedi ki baba dedi, böreği dedi, Ömer Ağa'nın oraya koydum dedi. Şunlar gitsin öyle yiyek, yi dedi. Hiç kimse kalmadı.
Eski bir gün işte.
Bir de milletvekili seçimleri var işte. Milletvekilleri gelip gidiyor, konuşuyorlar, ne diyorlar. O günü bir börek yedim. <laughs> Doyasıya bir börek yedim o günü. Ahmet Türk Bünyamin tüp satardı. O da hastalanmış, beş on tane tüpü varmış. Ben manavım ya. Dedi ki bana şunları sat da paramı ver dedi. Ben paraya çevireyim, paraya ihtiyacım var. O zaman tüp dokuz on lira. Getirdik, sattık. Baktım ki karı iyi. Devam ettim. Bir gün dükkanı kilitledim, kahvenin önünde dinliyordum. Bir tüp arabası geldi. İçinden elli çantalı biri indi. Bana doğru geldi. Selam aleyküm selam.
Hızır.
Burada tüp satan var mı? Ben satıyorum dedim. Ben dedi Milangaz bayisinin dedi satış müfettişiyim dedi. Müfettiş olduğunu bilsem korkudan yok dedim. <laughs> Neyse kahveye tıktım. Çay mayı ısmarladık. İsmi Mehmet Emin Eroğlu. Benim ismim de Yusuf Eroğlu. Soy ismimizi tutuyor. Ben ona emmi dedim. O bana yeğenim dedi. Bir samimileştik adamına. Hadi.
Sarılaydım.
Adam tuttu bana soru Yozgat şeyden e, Milangaz'dan bayilik verdi. Bayilik almak benim değil mi? Böyle ufak illere bayilik mi verirler? Tuttuk oradan bayilik aldık.
Allah sebepler gönderecek ki. Adım Cevahir, soyadım Eroğlu.
bin dokuz yüz altmış iki doğumluyum.
bin dokuz yüz altmış iki doğumluyum. Bundan nişanlandık. Bu hem bunu tanıyor, bu beni tanımıyor. Köyümün oğlu ya, ne bileyim ben. Neyse, kahvemiz içildi, bu geldi. Bu geldi ki bunu görsen askerden simsiyah.
Askerde.
Hiç mi gölgede durmadım? <laughs> Güneşin alnında durmuş. İyi, neyse geldi. Çıksan sopa yiyeceksin ayrılsan. Nereye çıkacaksın? Bir de bu yonca getirmiş bana nişanı görmeye. Ki takayım diye. Sana sözde mi taktırırlar?
O zaman da öyleydi.
He. Neyse geldi. Kaynana kayınbaba eskiden böyle amca gelirdi, eş dost gelirdi oturmaya. Oturdular. Askerliği açtılar. Hepsi de askerlik açtılar.
Ben de içeri gireceğim, hoş geldin diyeceğim. İçeri gireyim, kopayım bunun elini öpmeyeyim. Elini öptüm. Bu neyse oturduk, hiç seslenmedi, oturdu. Çaylarını verdik, eskiden bir çaydı. Bir şey yok. Böyle pasta börek neredeydi? Bunlar gitti. Dedem dedi ki maşallah sübhanallah dedi. Analar nasıl kız yetiştirmiş dedi. Dedi. Niye dedi gittin de oğlanın elini öptün dedi bana. <laughs> De dedim vallahi bilmiyorum, tanımıyorum, ne bileyim ben dedim, bilmiyorum. Tamam köyümün oğlu ya, ne bileyim ben. Ben <clears throat> bunu görmem, bu beni görmez. Ne bileyim ben. Neyse annem dedi ki ne bilsin dedi baba, cahil bilemedi dedi. Sen böyle ananı böyle kız olur dedi. Hadi dedem anneme. Yüngi mengi. Bir zopa yedi annem, bir zopa yedi. Babam da beni dövüyor. Annemi, annemi dedem dövüyor, babam da beni dövüyor. <laughs> Ortada ne var? Bir şey yok. Ay niye? Bay oğlan geldi de elini öptü. Allah'ım ya Rabbim diyorum, bu diyorum çıkıyor atsam mı la diyorum diye. Yüksüklerini versen nereye vereyim yüksük? Bir tane yüksük. İyi neyse gitti bu. Dedim ki aman gelmez olaydın. Gördüğü dedim dışarıda birden geldin dünya sopasını attırdın dedim. Yine bu gelecek. Allah ısmarla daha gelecek ya içeriye koyan yok bunu. He. Yine öyleliğine bıraktı geçti gitti. Ondan sonra işte dört beş sene kaldık kaynananın kayınbabanın yanında. İyi günümüzde geçti, kötü günlerimizde geçti. Geçti. Ayrıldık çıktık geldik buraya. Aylık yok, yıllık yok, bir şey yok. Geldik çok şükür halimize günümüze. Neyse ev ettik, bark ettik, oğlan büyüttük. Şükürler olsun Allah'ıma. Dediğin gibi bu tüp dükkanı açtı. Orada, ben de burada. Bahçeyle, bağla, şundan, şundan günlerimiz geçti. Bir hamur yoğurdum, bir laylon leğen hamur yoğururdum. Vallahi. elli tane mi yüz tane yapardım, oturdum. Mükremin abi gelirdi. Sultan abla gelirdi. Onlar şey gelirdi Nihat Hoca. Neyse Nihat Hoca geldi. Aman dur dedim, Nihat Hoca geldi. Ekmek yapacak. Nihat Hoca geldi. Bir de şey gidiyor, sığır gidiyor. Çobanlar azıkçalık topluyorlar. Aman dur Nihat Hoca'nın üstüne şu ineği yazdırayım dedim. <laughs> Ekmek yapacak biz. Ne olayım, tandır yanıyor. Adam çapalıyor. Bu yok. Bu yok. Bir de gelmiş odunun üstüne yılan yatmış. Hadi yılanım, yılana mı bakayım? Adam çağırıyor. Değil mi? Git babam sonra diyor. Yok. Eşeğin adı ne bacım dedi bana. Dedim ki Nihat Karakuş dedim. Yaz da git dedim. Yazdı gitti. Neyse herif gelmiş. Adam para istiyor. Fadıma ablagile varmış, oraya varmış. Demiş ki bacım demiş. Azıkçalığa geldim demiş. Ne azıkçalığı babam? <laughs> Babam kardeşim demiş. İnağınız yok mu bacım demiş. İnağa geldim. Git babam biz inağı nereden alak, biz şurada bir memuruk demiş. Kirada oturuyor demiş. Ne inağı demiş. Aa, kocanın adı ne bacım demiş. Demiş ki Nihat Karakuş. Aha bacım adı yazılı demiş. Ne olayım inağı yazdırdım geldim. Ne Nihat abi versin bari dedim. İnağı parasını dedim. He. Neyse çıktık geldik. Yok halı yok, kilim yok, bir şey yok. Bir de baktım ki adam iki tane üç tane halıyı almış geldi. Şuraya geldi, kadınlar toplandılar. Vah vah dedim, niye dedi öyle vah çektin dedi teyze dedi adam. Ama ne yapayım dedim ben de, halı yok kilim yok dedim. Aa bacım dedi al şuradan dedi. Nereye alayım dedim, kocam asker dedi. He asker dedi. Kaç lira? Kırk. O zaman da kırk lira büyük bir para. kırk lira dedim ki kırk lirayı nereden alayım dedim, kocam asker dedim. Demiyor ki yaşına başına göre ne askeri hiç demiyor. İyi adam halıyı bana verdi. Halıyı verince Erkan dedim git dedim babandan kırk lira getir dedim. Hani bacım dedi kocam asker diyordun ya dedi. Yok bacım dedi sen yalan söylüyorsun dedi.
İzinde diyeydik.
Gir halıyı al elimden herif. Sen yalan söylüyorsun dedi. İyi neyse onu bir şey. Bir bohçacı geldi. Satıyor. Ben de yine dedim. Kocam dedim asker dedim. Avrada bir daha söylemiştim. Bu seninle gavur sıçtığı dedi kocam hiç mi askerden gelmez dedi bana. Nasıl askerliğiymiş dedi. Şuna hiç sana dedi askerlik yakışıyor mu dedi. Anam ben kalık satıldım dedim. Kalıyordum dedim. Herif dedim ister istemez dedim. Ben aldı dedim ne olayım. Dedem de dedim mirdi bende yok diyemedim dedim. Aman ne bileyim dedi o sefer de dedi dedim kocam asker diye dedi. He. Neyse iyi kötü neyse ondan bohçeden öteberiyi aldık. Çıktık geldik. Öyle öyle günlerimiz geçti. Ha, halimize günümüze çok şükür. Ümreye gidelim diyor. Ümre başını aldı gidiyor. Hacıya gidek diyor. Hacı başını aldı gidiyor. Hacı'yı görsen iki yüz milyar olmuş. Ümre otuz liraya elli lira olmuş Ümre. Biz gidene Konya'ya gideyim de ne uğrayayım. Konya'dan iki tane kazanın altına dört tane ta şey koymuşlar. Bozuk para suyun içine. Ne uğrayayım Konya? Konya'ya gitsem etli ekmek yer gelirim o paraya. Çok şükür Allah'ıma binlerce şükür. Daha kırk üç kırk dört sene oldu. Daha bir öte gitmedi. Bir kötü laf konuşmadı. Ben bunu alsam da hacılara, sırtımda hacılara gitsem yeri var. Daha bir hiç kötü laf ney? Bir kötü bir şey ney? Çok şükür Allah huzurumuzu, düzenimizi bozmaz.